Merhabalar herkese. Bugün final turnuvasında 5. tur heyecanı vardı ve belki de internet dünyasındaki en popüler eşleşme Magnus Carlsen Hikaru Nakamura eşleşmesi oynandı bugün. Ben sizlerle 3. karşılaşmayı paylaşmak istiyorum. Bakalım Magnus Carlsen'in beyaz olduğu, Hikaru Nakamura'nın siyah olduğu bu oyunda neler olmuş, neler yaşanmış. E4'te başlamış Carlsen, E5'in ardından at F3, at C6'nın ardından fil B5'te İspanyol açılışına giriliyor. At F6'nın ardından D3'te E4 piyonu savunulmuş ve fil C5 oynanmış. Aslında ilk oyunda da aynı varyant oynandığı için oyuncular hızla burayı geçti ve fil çarpı C6, D çarpı C6'dan sonra beyazların rok attığını görüyoruz. At çarpı E5 gibi şeyler yok çünkü vezir D4'ten sonra F2'den mat istekleri ve E5'ten at istekleri var. Bu yüzden kısa rokunu atmış Carlsen. Fil D6 ile E5'i tutunca fil G5'te F6'daki at açmazı alınmış. H6 ile file bir karar var deniyor. Fil açmazı devam ettirerek H4'e çekilmiş ve vezir E7'nin ardından burada aslında Nakamura'nın ufak bir niyetini anlamış olduk. Çünkü C8'deki fili de geliştirirse Nakamura ters kanada rok atarak belki de buradan H ve G piyonlarını hareketlendirebilecek, bir şah kanadı hata çıkartabilecek ve Magnus Carlsen'in at BD2'siyle yoluna devam ediyor oyun. Fil G4'ün ardından at açmazı alınmış. H3. H3 ile beraber bu file bir karar vermesi Nakamura'ya bu file hakkında bir karar ver denmiş ve fil H5 döndükten sonra da D4 ile beraber merkezden siyahların başına iş açmaya çalışıyor burada Magnus Carlsen. Fakat uzun rok hamlesi geliyor. Uzun rokun ardından kale E1 ile şimdi tabii ki kalenin ve vezirin aynı hatlarda bulunması aynı terste olduğu gibi bazı taktik şanslar doğuruyor oyunculara. Vezir E6'nın ardından da Magnus Carlsen'in C4'ünü görüyoruz. C4 oldukça iddialı gözüküyor. Özellikle C5 veya D5 gibi sürüşlerle beraber orada C8'deki şaha bazı sıkıntılar yaratılabilir veya oradan bir zayıflık oluşturulabilir. Orada bir hat açılabilir. İşte bu konumlar siyahlar için oldukça tehlikeli olacak. Bu yüzden Hikaru Nakamura bir karar vermek zorunda ve oyun hakkında keskin bir karar veriyor aslında. Fil çarpı F3. Fil çarpı F3'ten sonra at çarpı F3 alınıyor ve C4'ten piyonu alarak bir piyon öne geçmiş oluyor burada Hikaru Nakamura. Fakat D çarpı E5 hamlesi geliyor şimdi. D çarpı E5'ten sonra fil isteniyor. Fil çarpı E5 alındıktan sonra burada kale çarpı D1 vezir istekleri var fakat işte aslında Magnus Carlsen'in hesabı burada devreye giriyor. Çünkü at çarpı E5 ile beraber siz kale çarpı D1 de alsanız vezir çarpı at çarpı C4 hamlesi var. Bu yüzden veziri kaçmak zorundasınız ve vezir B5'e kaçılıp hem at hem de vezir istenince de işte burada Magnus Carlsen'in farklı bir taktik hamlesi ortaya çıkıyor. At çarpı C6. At çarpı C6'dan sonra şimdi ver kaleyi diyor ama kale veziri istiyordu. Nedir durum? İşte durum kale çarpı D1'den sonra beyazların at çarpı A7 alabilmesi ve şah Şah vezir çatalı atması. Bu yüzden burada vezir çarpı C6 ile yoluna devam ediyor Nakamura ve vezir çarpı C6'nın ardından Magnus Carlsen de vezirini B3 karesine kaçıyor. F7'ye doğru bir bakış var. Kale D7 ile burası savunulduktan sonra D hattında da kaleler dublelenebilir tabii. Kale C1 ile vezir isteniyor Magnus Carlsen tarafından. Vezir E6. Nakamura'nın tercihi burada vezir kırışını istemek yönünde ve vezir çarpı E6, F çarpı E6'dan sonra aslında şunu görüyoruz. Siyahların piyon adacığı bir fazla artmış durumda. Çünkü artık siyahlar 3 piyon adacığı ve beyazlar da baktığımız zaman 1, 2 piyon adacığı şeklinde diziliyorlar. Yani beyazların piyon yapısı daha iyi gözüküyor. Fil iki taraftaki piyonlarda daha aktif, daha kuvvetli bir taş. Bakalım Magnus Carlsen burada oyun sonu tekniğini konuşturup kazanabilecek mi oyunu? Fil G3 ile beraber şimdi C7 baskıları var. B6 oynanıyor burada siyahlar tarafından. Şahını daha aktif bir kareye koymak istiyor ve tabii ki C5 sürmek de istiyor. Fakat kale C6 ile hemen orası kilitlendi. Kale E8'in ardından E6 tutuluyor ve fil E5. Şimdi beyaz taşlar siyah taşları bir boyunduruk altına almış durumda ve hareket etmesini, hareket kabiliyetlerini oldukça kısıtlıyor. Şah B7 ile C6 kalesi istenince diğer kale C1 ile hem buradan C7 baskısını çıkartıyor hem de aslında C6'daki kaleyi korumuş oluyor. Kale E E7'nin ardından yani pasif bir şekilde C7'deki piyonu savunmaya çalışıyor burada Nakamura. F3 ile beraber E4 piyonu savunulmuş. At E8'e dönüyor. Diyor ki ben zaten buradan bir manevra yapamıyorum. Bari E8'e döneyim. C7'yi tutayım. Olursa belki D6 ile beraber tekrar aktifleşebilirim. H4 oynanmış burada Carlsen tarafından. H5'in ardından Şah H2. Artık dikkat edersek siyah taşlar C7'yi tutuyor. Beyaz taşlar C7'ye basıyor ve Magnus Carlsen'in şahı serbest. Yani bu şah yavaş yavaş belki de G5'e doğru gitmek isteyecek. Fakat şimdilik G6 oynuyor Hikaru Nakamura. Şah G3'ün ardından kale D2 iniyor. Bir anda tabii ki hem G2 baskıları bu şahın buradan ayrılamamasını sağlıyor. Hem de yani fil korusa da şu anda B2'ye doğru ikinci yataydan bakışları var. O piyonların sürülmesini, en azından B piyonun sürülmesini şu anda engelliyormuş gibi gözüküyor. Kale 6. yataydan 2. yataya iniyor. O kaleyi karışmak istiyor. Kale çarpı C2, kale çarpı C2'nin ardından da kale F7 ile Hikaru Nakamura diyor ki sen artık o şahı F4'e gelemezsin. Bu şahla alakalı başka bir plan yapman lazım. Fakat Magnus Carlsen de burada B4 oynuyor ve diyor ki ben de senin C5 sürmeni istemiyorum. Burada rahat bırakmayacağım seni diyor. A6'nın ardından A4 ve kale F8. Aslında siyah taşlar hiçbir zaman istediği hamleyi kolay kolay yapamıyor ve kale F8'in ardından B5 ile beraber Carlsen baskısını tekrar arttırdı. A çarpı B5, A çarpı B5. Şimdi bir A hattı açıldı. Belki oradan bir şeyler yaratılabilecek veya bu şahın merkeze doğru döndüğü yapılarda izleyebiliriz. Şah C8'in ardından kale A1, şah tabii ki B7'yi bırakınca hemen kale A8'e inmek isteyecek ve şah D7'nin ardından kale A8'de buradaki taşları oynatmamasını sağlamaya çalışıyor Magnus Carlsen rakibinin ve hala tabii ki rakibin taşlarını olabildiğince pasif bırakarak kendi şahını aktifleştirmeye çalışacak burada fikir olarak. Kale F7'nin ardından burada kale A1 tekrar geri dönülüyor ve şimdi aslında bir fark var konumda. At D6 oynandığı zaman kale D1 ile beraber burada güzel ve kuvvetli bir D6 baskısı oluşuyor. Fakat burada Hikaru Nakamura diyor ki, yani biraz önceden beri aslında kale F7, kale F8 oynuyor. Tekrar kale F8 oynuyor ve şah F2 ile beraber şimdi Magnus Carlsen bu şahını daha merkezi bir kareden, belki böyle E3'ten getirmeye çalışacak. Fakat şimdi at D6 fikri ortaya çıkıyor. Biraz önce at D6'lara kale D1'ler vardı. Anlıyorum. Fakat orada kale F7 gibi pasif bir karedeydi. Burada ise kale D1 ile beraber kale A8'den aktifleşebiliyor. Belki A2'ye gelecek, belki A5'e gelecek, B5'e basacak. Yani burada aslında kalenin oyuna girip girememesiyle alakalı bir durum var. Fil çarpı D6 alıyor burada Hikaru, özür dilerim, Magnus Carlsen ve C çarpı D6 alamıyorsunuz. C çarpı D6 alamamanızın sebebi kale A7 hamlesi. Kale A7 ile beraber bu şah 8. yataya gidiyor ve kale B7 oynayabiliyorum, kale G7 oynayabiliyorum. Kalem çok etkili. Siyah piyonlar da bir o kadar zayıf. Bu yüzden bu varyanta girmeyip tabii ki fil D6'dan sonra şah çarpı D6 almayı tercih ediyor Hikaru Nakamura. Kale D1 şah, şah E7'ye gidiyor. Herhalde buradaki fazla piyondan kaynaklı olarak Hikaru Nakamura oraya tutması gerektiğini düşünüyor şah E7 ile beraber. Fakat beyaz şah da yavaş yavaş aktifleşiyor. Şah E3, kale A8 ile beraber Nakamura kalesini A hattından aktifleştirirken kale C1 ile C7'ye basılıyor. Şah D7 ile o piyon tutuldu ve şimdi şah F4'e girdi bir anda. Şah baktığımız zaman E5 gibi, G5 gibi önemli karelere oturabilir ve buradan tabii ki o piyonlara baskı yapmaya devam edecek. Kale A2 ile G2 piyonu istendi. G4 ile aktif bir karşılık verildi ve H5'e bir baskı var. Kale A3, bu şah buradan ayrılmasın. Ben F3 karesine basıyorum diyor şimdi Nakamura ve kale F1 ile Magnus Carlsen de dedi ki ben o piyonu tuttum. Artık G6 ve H5 piyonlarına dikkat et. Şah E7 oynuyor tekrar Nakamura. Bu tarafa doğru yanaşmak istiyor ve o piyonlarını tabii ki sağlama almak istiyor. Şah G5 girildikten sonra şah F7 ile beraber G6 tutuldu ve aslında burada bir ince bir varyantı size göstermek istiyorum. Oyun şah H6 ile devam ediyor ki şah H6 gerçekten çok güzel bir oyun sonu fikri. Çok güzel bir taktik hesap ve aslında bir oyun sonu tekniği de diyebiliriz. Çünkü normal G çarpı H5, G çarpı H5, şah çarpı H5 alınsaydı siyahların kale B3 fikri vardı ve Kale C1 ile bile devam etseniz, C7'ye basmak isteseniz burada kale çarpı B5 ile beraber şah çekerek geliyordu ve ardından da C5 sürebiliyordu. Hatta daha iyi göstersek daha iyi olacak. Kale B3'ün ardından kale C1, kale çarpı B5 şahla geliyorum ve bir sonraki hamlede artık C piyonunu sürebileceğim. C piyonunu savunabileceğim. Fakat işte burada şah H6 oynayınca şah H6'dan sonra siz kale B3 oynayamıyorsunuz. Çünkü kale B3'e şimdi kale C1 var. Neden? Çünkü kale B5 şah çekerek gelmiyor ve siz bu sefer kale çarpı C7 alabiliyorsunuz. Yani rakip artık B5 piyonunu o kadar rahat alamıyor. İşte olayın farkı bu. Şah H6'nın inceliği, tekniği bu. Fakat tabii ki burada Hikaru Nakamura kale C1'in etkisini gördüğü için kale C3 oynuyor. Rakibini onu oynatmak istemiyor. Fakat G5 ile beraber Magnus Carlsen oradaki piyonları kilitledi. Biliyor ki artık kalesini aktifleştirdiği anda oradaki piyonlar yavaş yavaş dökülecek veya kendi F piyonunu sürdüğü anda orada istediği avantajları yakalayabilecek. Burada Hikaru Nakamura diyor ki ben kale D3 oynuyorum. Aslında çok da mantıklı hamleleri yok Hikaru Nakamura'nın. Kale D3'ün ardından kale C1 ile C7'ye basılmış. Kale D7 ile o piyonu tutmayı tercih ediyor Nakamura. Fakat kale C6 ile beraber şimdi kale belki de rakibi rahatsız eden en önemli noktalardan bir tanesinde. Çünkü hem E6'ya basıyor hem C7'ye basıyor. Bu iki piyon da zayıf. Bir tanesini kale savunuyor, bir tanesini şah savunuyor. Fakat bunlar bütün taşlar birbirini savununca işte şu, daha doğrusu şunu da böyle bir kırmızıyla göstereyim. İşte bu fazla piyon artık görevini yapmak için geliyor. Öncelikle kale E7. Nakamura'nın yapacak hamlesi yok. Kale E7 oynuyor Nakamura ve F4'ün ardından kale D7 oynuyor. F5'in ardından yapacak bir şey yok. G çarpı F5, E çarpı F5, E çarpı F5. Ben de bir geçer mi elde ettim? Tabii ki hayır. Kale F6 ile o geçeri geri almış oluyor burada Carlsen. Ve tahtaya baktığımız zaman aslında 3 piyona 3 piyon bir yapı. Fakat beyaz piyonlar daha ileride, bir de H5 piyonu düşüyor. Ayrıca tabii ki bu piyonların da sürülemez bir yapıda olması Carlsen'in tahtadaki hakimiyetini bir kez daha gösteriyor. Şah konumlarından zaten bahsetmeye gerek bile yok. Kale D6 ile şah çekiliyor burada. Şah çarpı H5 alındıktan sonra B6. Hikaru Nakamura son şansını deniyor. Diyor ki ben de uzaktan bir tane B geçeri elde edeyim. Ne olur ki B çarpı C6, kale çarpı C6'nın ardından G6 hamlesine kale C8 oynuyor. Hem 8. yatay korunmuş oldu hem de kale B8 ile beraber bu piyonu vezire çıkmaya çalışacak. Fakat şah G5 geliyor. H piyonun önü açılıyor. Kale B8'in ardından H5 piyonu sürülüyor ve oyunun 60. hamlesi. Burada Nakamura artık hesaplarını yapıyor ve 10 saniyesi kalana kadar, hatta belki daha süresi kalana kadar düşünüp B5 oynayıp oyunu terk ediyor. Neden terk etti sizce? İşte muhtemelen orada biraz da kendisine sinirleniyor Nakamura. Çok az süresi kalıyor. B5 oynadığı gibi oyunu terk ediyor. Sebebi şu. Artık bu piyonların sürülüşü önlenemez bir vaziyette. Çünkü baktığımız zaman şimdi H6 sürülecek. H6'dan sonra yavaş yavaş rakip üstünüze geliyor. Siz B4 oynayın. Siz de vezire çıkmak istiyorsunuz. Fakat H7 şah var. Şah H7 şahın ardından şah 8'e kaçtığı zamansa şah H6'ya giriyor ve artık istek G7 mat. G7 matı artık engelleyebilecek çok nadir hamleniz var. Yani kaleyle engelleyemiyorsunuz. Kaleyi 8. yataydan atamıyorsunuz. Kale F8 matlar var. Bu yüzden size aslında güzel bir mat varyantı göstermek istedim. O yüzden biraz daha devam ettim bu pozisyonda. Kale G8 ile önleyelim bu matı. G7 sürdürmeyelim rakibe. Aynı zamanda kale F8 de hala tutuyorum fakat burada çok güzel bir kale F8 hamlesi var. Kale F8'in ardından ben kale çarpı G8 mat etmek istiyorum rakibi ve bunu engellemek isteyen siyahlar kale çarpı F8 alırsa da G7 ile rakibimi iki piyonla beraber mat etmiş oluyorum. Gerçekten Magnus Carlsen adına güzel bir oyun, güzel bir oyun sonu tekniği. Tabii ki bilgisayara baktığımızda 1-2 hata oldu ama baskısını her zaman siyahların üstünde hissettirdi ve oyun sonu tekniğini dünya şampiyonu çok iyi bir şekilde konuşturdu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Hoşça kalın.